Heyetinize, heyetinize bizleri şereflendirdiniz. Şirin ve güzel ilçemize hoş geldiniz. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında kurulan bir ticaret ve sanayi odasıyız. Şu anda aktif bin yedi yüz elli üyemiz vardır. Totalda iki bin beş yüz üyemiz vardır. Yüksekova, Şemdinli, Derecik bu üç ilçe, ya iki ilçe, iki belde bize bağlı. Beldemizin biri Esendere, birisi Büyük Çiftlik. E, temel geçim, geçim kaynaklarımız hayvancılık ve sınır ticareti, sınır ticaretidir. Ama tabii e, sınır ticaretinde istediğimiz e, yerde değiliz. Evet baş, evet baş işte e, hayvancılığımız vardı. Hayvancılığımızda istediğimiz e, düzeyde değiliz. Şu an küçükbaş hayvan varlığımız üç yüz elli bin küçükbaş, büyükbaş hayvan varlığımız yirmi bir binden. Ama bu seksenli yıllarda, doksanlı yıllarda bir buçuk milyon küçükbaş hayvanımız vardı. Niye geriledik diyeceksiniz. Tabii malum coğrafyada otuz beş yıldır, kırk yıldır kanayan bir yara vardır. Ondan dolayı köyler boşaltıldı, meralar boşaltıldı, yasak alanlar ilan edildi. Yoksa e, girişimcilik, yani girişimci bir ruhumuz vardır, bir çiftçimiz vardır, bir köylümüz vardır. Ben size kendimden, öz akrabamdan örnek vereyim. Sadece bizde en, yani en e, az e, mahsul getiren yıllık iki yüz kilogram bal getiriyordu. Yaklaşık üç yüz teneke ceviz getiriyordu. Bunu ekonomi, yani böyle Türk lirasına çarptığın zaman ciddi bir rakamdır. Ciddi. Ama bizim devletten beklentimiz şudur: bir an önce bu meraların serbest etmesidir. Meraların yasaklarının kalkınma, kaldırılmasıdır. Bu konuda dediğim gibi girişimci bir ruh vardır memleketimizde. İnşallah bir an önce toparlanacağız. Yani çok badireler atlattık. Allah'a şükür canımız sağdır. Malımız gitti, mülkümüz gitti. Özellikle iki bin on altı yılında bir yasak süreci yaşattık. Burada e, işte esnaf arkadaşlarımız var. Belki biraz sonra kendilerini anlatırlar. Örnek vereyim, Necip Bey'in çok maddi hasarı oldu. Herkesin de oldu. Tabii bir takım yaralar sarıldı ama gönül yarası halen sarılmadı. E, onu da söylemek isterim. E, tabii ciddi sıkıntılarımız vardır. İnşallah bu sıkıntıları da kısa zamanda minimize edeceğiz. E, sizlerin gelmesiyle, bizim gelmemizle, yani e, birbirimize dokunduğumuz zaman çok e, pozitif şeyler ortaya çıkacağından bizim hiç şüphemiz yoktur. Onun için bize çok gelen yani. Bizden çok insan gidiyor ama bize çok az insan geliyor. Bu konuda işte e, sistemimiz vardır. Yani e, bizi Irak görmeyin. Biz ta gönlünüzdeyiz e, Sayın Başkanım.
Gerçek, gerçek bu bölgeye gelmekten çok inanılmaz bir e, mutluluk duyduğumu söylemek istiyorum. Alandan çıkarken Müslüm Başkan başta olmak üzere Sevda Başkan ve bütün ekip, şimdi çok değerli başkanım müthiş bir enerjiyle bizleri karşıladılar.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, başkan konuşmasında iki üç defa bizden çok giden ama az gelen diye bahsetti ama inşallah bundan sonra katma değeri yüksek gelmeler olur.
Aynen. İnşallah.
Geçmişteki kayıpların hepsini telafi ederiz.
İnşallah.
Onu söyleyeyim. Değerli dostlar, biz TÜRKONFED otuz Federasyonu, yirmi altısı bölgesel olmak üzere üç yüzün üzerinde ulusal uluslararası derneği bünyesinde bulunduran altmış binin üstünde şirketi, Türkiye'de üretilen kurumlar vergisinin yaklaşık yüzde seksen üçünü, istihdamın kamu ve tarım dışında yaklaşık yüzde elli yedisini, ihracatın yine yüzde altmışına yakınını üreten, ülke için çalışan gönüllülük esaslı sivil toplum kuruluşuyuz. Önce onu söyleyeyim. Bugün burada sizlerle beraber olmaktan da tekrar büyük bir keyif aldığımızı belirtmek isterim. Kıymetli başkan, ben Yüksekova'ya ilk kez geliyorum. Bugün de Hakkari'ye geçeceğiz. Hakkari'ye de ilk kez gidiyorum. Bunun geç gelinmiş bir, e, bir geç gelme olduğunu kabul ediyorum.
Evet.
Ama TÜRKONFED kesinlikle samimi insanların gönüllülük esasıyla ülke için, ülke sevdası içerisinde kurulan Türkiye'nin her yerinde, doğusundan batısına, çok kullandığımız bir kelimedir, Edirne'den Hakkari'ye kadar her yeri kapsayıcılığıyla kadın, erkek, genç e, cibiyesinde bulunduran e, bir iş dünyası örgütüyüz. Bugün de buraya geldik. Buradaki amacımız hem yeni dönem, yeni ufuklar vizyonumuzu TÜRKONFED'in, hem de ülkemizin yüzüncü yılı ve ikinci yüzyıla adım attığı bu dönemde biz ülkenin her yerine yüzüncü yıl buluşmaları adı altında istişareyi artırmak, ortak aklı geliştirmek, bölgelerimizin kalkınmasına katkı koymak, o bölgelerde yapılabilecekleri bizzat görüp beraber neler yapabiliriz, neler üretebiliriz, hatta yerel dinamikleri birbiriyle nasıl daha canlı tutabiliriz, ortak aklı kullanmalarına biz nerede destek olabiliriz diye kalabalık bir ekiple bugün buradayız. Ben seçildiğim günden bu yana sizin bölgenize Van, Elazığ, Mardin, bugün işte Hakkari, Yüksekova, ve bundan sonra da Diyarbakır bu bölgeye geleceğiz. Çok gelip gideceğiz. Bu bölgeyi insanımızı da biz her yere götüreceğiz. Mükemmel bir ekibimiz var. Bölgeden temsilcileriniz var. Suat Başkan var, Müslüm Başkan var. Ee, onlar da bize çok büyük katkılar koyuyorlar. Bugün de bizi burada yalnız bırakmıyorlar. Çok teşekkür ediyorum. Değerli Başkan, iki bin sekiz yüz üye, bin yedi yüz elli aktif üye çok önemli bir rakam.
Evet.
Yalnız gerçekten bugün Türkiye'nin tarımda, özellikle hayvancılıkta, yani dünyaya ihracat yapan bir ülkeyken bugün ne yazık ki ithalatı yapan ve şu an bir buçuk milyon baş hayvandan yirmi beş bine düştük dediniz.
Ee, üç yüz elli bin evet.
Doğru mu? üç yüz elli bine.
üç yüz elli bin evet. Evet. seksenli ve doksanlı üç buçuk şey bir buçuk milyon.
Yani dörtte bir.
bir buçuk milyon küçükbaş hayvanımız varmış.
Yani şimdi bu burada oysa ki bir buçuk milyonu altı milyona çıkartmamız lazım.
Aynen.
Yani bunun için biz neler yapabiliriz konuşacağız. Arıcılıktan bahsettiniz. Bu bölge yüksek rakımlı bölge.
Evet.
Bunun da çok kuvvetli olması lazım. Orada da büyük bir düşüşten bahsettiniz. Ee, burada neler yapabileceğimize bakacağız. Ee, özellikle tarım ve hayvancılığın bu bölgede yıllardır biz çocukluğumuzdan beri biliriz ki çok güçlü. Hayvancılık özellikle ve belki de hayvancılığın sanayiye dönüşmesi bölgede çok konuşulan bir şeydi. Bugün anladığımız kadarıyla sevgili başkanım sizden bu konuda bizim çok söylem üretmemizi isteyeceksiniz.
Aynen.
Biz de elimizden geleni yapacağız. Teşekkür ederim. Bir şey, aslında ben Türkiye'nin her yerine gidiyorum. Birçok yerinde özlemini, hasretini çektiğim fotoğrafı burada görüyorum. Çok mutluyum. Kadınlarımızın iş dünyasına katkısı. Kadınlarımız burada gerçekten çok aktifler. Sizlerle biz gurur duyuyoruz. Biz sizlerle beraber elimizden geldiğince el ele, omuz omuza çalışmaktan büyük keyif alıyoruz. Özellikle kooperatif başkanımızın görmekte isterim. Bununla ilgili Türkiye'nin birçok yerinde kooperatif kuran, buna benzer işletmeler kuran, iş dünyasına katılan kadınlarımızla sizi de buluşturmak isterim. Aslında başkan sizinle de bir başladık. İlerleyebildik mi? Tamam. Biraz daha ilerlememiz lazım. Çünkü biz kadının iş gücüne katılmasını çok önemsiyoruz. Kesinlikle cinsiyet eşitsizliğini bitireceğiz. Ona inanıyoruz. Ee, bir kümes hayvancılığından bahsetti arkadaşlarımızdan bir tanesi. Bu bölgede zayıf dedi.
Kanatlı hayvan evet.
Kanatlı hayvanlarla ilgili. Yani bölgenin siz özellikle sivil toplum kuruluşları, yani bizim buradaki derneklerimizle yapacağınız her türlü projeye biz katkı sağlarız başkanım.
Önce onu söyleyeyim. Elimizden geldiğince burada üreteceğiniz tüm projelere biz TÜRKONFED olarak elimizden gelen bütün katkıyı sağlayacağımızı bilmenizi isterim.
Allah razı olsun.
Yani zor bir coğrafya olabilir ama mükemmel bir coğrafya ve potansiyeli yüksek bir coğrafya. Ben de buraya gelmeden önce inceledim. Ee, ben de buraya gelmeden önce inceledim. Aslında burada yapılacak gerçekten çok şey var. Ama bizim özellikle son zamanlarda benim çok dillendirdiğim bir şey, kalkınma yerelden başlar.
Aynen.
Yerel dinamikleri harekete geçirebilirsek biz Türkiye'yi o zaman yirmi beş bin dolar düzeyinde gayri safi milli hasıla kişi başı gelire getirebiliriz. Eğer yereli harekete geçiremezsek kesinlikle bunu başaramayız. O yüzden biz yerele inanıyoruz, Anadolu'ya inanıyoruz, tüm Türkiye'ye inanıyoruz. Sizlerle beraber çok iyi işler de yapacağımıza inanıyoruz.
İnşallah.
Burada olmaktan da çok mutluyuz. Uçaktan iner inmez Orhan Başkan aradı. TÜSİAD Başkanımız, benden bir önceki TÜRKONFED Başkanı. Aslında onunla beraber buraya gelecektik. Yarın konuşmamda da yer vereceğim. Başkan dedi ben işte gelemedim, çok yoğun filan. Dedim senin adına söz vereceğim. Seninle beraber oraya buralara geleceğiz.
İnşallah bekleriz.
Onun da selamlarını, sevgilerini getirdim. İnşallah bir günde TÜSİAD Başkanımla beraber sizleri tekrar ziyaret edeceğiz. Sevgili başkanım da çok az geliyorlar şeyini de e, karşılığını vermiş olacağız.
İnşallah.
E, teşekkür ediyorum başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Biraz Doğu Sifet'ten bahsedeceğim. Sözü asıl sahiplerine bırakacağım. Doğu Sifet, e, Türkonfed'in yirmi altı tane bölgesel federasyondan Van, Hakkari, Bitlis, Muş illerini kapsayan bölge federasyonudur. Doğu Batı arasındaki ticari ilişkilerin güçlendirilmesi, korunması amacıyla e, kurulmuş bir federasyonuz. Federasyon olarak bizim bir ilkesel bakış açımız var, bir duruşumuz var ve bir manifestomuz var. E, bunu da her yerde söylüyoruz. E, Doğu Sifet'in manifestosu da ortak akıl ve uzlaşı kültürü temelinde, evrensel değerler çerçevesinde ilimizin, bölgemizin ve de ülkemizin büyük fotoğrafında buluşma olarak tanımlıyoruz. Dolayısıyla bizim de çabamız diğer sivil toplum kuruluşlarımız gibi biz de Doğu Batı arasındaki özellikle bugün burada yapmaya çalıştığımız da bunun bir devamıdır. Ticari köprülerin kurulması, güçlendirilmesi amacındayız. Dolayısıyla Yüksekova'da bizim için çok çok e, önemsediğimiz bir aslında ilimiz de diyeceğim. Biz Yüksekova'nın il olması için de çok çaba sarf ettik.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah en yakın zamanda hak ediyor olacak. Ee, burada da Sevda Başkan ve Veli Başkanım var Hakkari'de. Ee, Yüksekova'da da bir e, mutlaka bir bizim bir irtibatımızın, bir alt derneklerimizin olmasını arzu ediyoruz arkadaşlar. Çünkü biz bölgeyi temsil ediyoruz. Dolayısıyla burada özellikle İş Dünyası Dernekleri, Doğu Sifet işte bölgedeki derneklerden müteşekkil bir federasyondur. Bu anlamda sizlerle de her daim, her zaman e, işbirliği içerisinde olmayı arzu ediyoruz.
Kim
Abi şöyle biraz daha yukarı çıkalım. Biraz daha böyle kayalım.
Ama o zaman biraz geriye çıkalım. Resim çekmek için.
Biraz daha geriye, biraz daha geriye.